Depark ile teknoloji ve girişim haberlerinde bu hafta. EcoSmart adlı Türkiye merkezli bir girişim, su tasarrufu sağlayan akıllı bir cihaz geliştirdi. İstanbul'da geliştirilen bu cihaz, su tüketimini azaltarak çevresel sürdürülebilirliğe katkı sağlıyor ve evlerde su tasarrufunu arttırmayı hedefliyor. Green Tech Innovations adlı araştırma ekibi, çevre dostu yeni bir enerji kaynağı geliştirdi. Bu enerji kaynağı, fosil yakıtlara alternatif olarak kullanılabilecek ve enerji üretiminde devrim yaratacak potansiyele sahip. Roblox, Adana altıncı Sulh Ceza Hakimliği tarafından çocuk istismarına neden olabilecek içerikler barındırdığı gerekçesiyle erişime engellendi. Karar yedi Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde alındı ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç tarafından açıklandı. Tunç, engelin çocukların güvenliğini sağlamak amacıyla alındığını belirtti. Yerli dijital ticaret girişimi Ultegra, Yavuz Altun'dan yatırım aldı. Bu finansmanla Ultegra altyapı hizmetlerini genişletmeyi ve daha geniş bir müşteri kitlesine ulaşmayı ve operasyonel kapasitesini arttırmayı hedefliyor. Girişimcilik ekosisteminde sürdürülebilirlik ve sosyal sorumluluk projeleri giderek daha fazla önem kazanıyor. Yabancı bir girişimcilik analiz platformunun gerçekleştirdiği araştırmaya göre yeni startuplar çevresel etkilerini azaltmayı hedefliyor. Kayseri'nin Sarıoğlan ilçesindeki Tuzla Gölü'nde yüksek sıcaklıklar ve kuraklık nedeniyle bu yıl ilk kez tuz hasadı yapılamadı. Bölgedeki yerel üreticiler su seviyelerinin düşmesi nedeniyle tuz çıkarma işleminin imkansız hale geldiğini belirtiyor. Bu durum iklim değişikliğinin yerel ekonomide olumsuz etkilerini gözler önüne seriyor. Yerli fintech girişimi Turan, başta Türk devletleri olmak üzere tüm ülkelerden Türkiye'ye para transferi hizmetine başladığını duyurdu. Bu hizmet yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarının Türkiye'ye daha kolay ve hızlı para göndermelerini sağlayacak ve fintech sektöründe önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Mobil uygulamaların pazarlama ve büyüme stratejileri alanında çözümler sunan Mars Studios, Lima Ventures'tan tohum öncesi yatırım aldı. Bu yatırım, Mars Studios'un büyüme sürecine önemli katkılar sağlayacak ve şirketin uluslararası pazarlara açılmasına olanak tanıyacak. Teknofest iki bin yirmi dört kapsamında düzenlenen teknoloji yarışmaları Türkiye genelinde başladı ve etkinlik boyunca devam ediyor. Bu yıl yedi yüz doksan bin takım ve bir milyon altı yüz elli bin yarışmacı başvurdu. Yarışmalar büyük bir katılımla gerçekleştiriliyor ve birçok yenilikçi projeye ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Yandex, Türkiye'deki girişimcilere yönelik Yandex Startup programını başlattı. Program, makine öğrenimiyle güçlendirilmiş akıllı ürün ve hizmetler geliştirmek isteyen girişimcilere destek sağlamayı hedefliyor. Bu haftalık DEPARK ile Girişim ve Teknoloji Bülteni'nin sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek üzere.